Bunu hemen videonun başına koymak istedim. Evet Semacığım, adını söylememi rica etmişsin benden. Tabii ki ben de adını söylerim ama kusura bakma, videonun ilk başına tabii ki unutmuşum. Ben de hemen tabii ki senin adını hop videonun ilk başına koyuyorum. Semacığım, sana buradan kaçtan sana kocaman sevgilerimi iletiyorum. Beni takip ettiğin ve bu ailenin içinde olduğun için sana teşekkür ediyorum. O zaman siz değerli takipçilerim, benim YKS'deki bir günümü izlemeye hoş geldiniz. O zaman videomuza geçebiliriz. İyi seyirler.
Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben İlkdoğu, bir başka YKS günü videosuyla karşınızdayım. Ders çalışmaya hazır mısınız? Benimle beraber inadına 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 YKS. Bu inadına YKS şarkısını yazdığımda, tabii daha önceden yazdım ama 100 gün önce yayınlamıştım. Sınava 100 gün vardı. Şimdi 39 gün var. 100 gün nerede? 39 gün nerede? Elimden gelince her gün genelde derslerimi güzel bir şekilde çalışmaya gayret ediyorum. Genelde 2 saatin aşağısına artık düşmemeye çalışıyorum. Belki bir gün ara verirsem mesela hiç çalışmıyorum. Onun haricinde çok çok az kaldı. Artık adım adım sona yaklaşıyoruz. Sizlerle beraber mücadelemi paylaştığım senemde artık sınavdan sonra göreceğiz. Ya bu mücadeleye geçeceğim ya da geçemeyeceğiz. Gerçekten çok yoğun bir sene oldu. Ama bunun haricinde eğlenceli de bir sene oldu. Birçok farklı içeriklerle tabii ki YouTube kanalımda sizlerle beraberdim. Sizlerle beraber yorumlar yazmak, bir şeyler paylaşmak gerçekten çok çok güzeldi ve çok keyifliydi. Bu ara videolarla ilgili şunu söylemem gerekiyor. Hafta içi artık full ders videolarına ağırlık vereceğim. Genelde belki benimle ders çalış çekebilirim ya da YKS günlüğüme ağırlık verebilirim. Onun haricinde diğer çektiğim farklı tarzlardaki vlog ya da makyaj tarzları hafta sonu daha rahat olabilir. Çünkü hafta içi çok yoğunlaşmam gerekiyor artık. Adım adım sona yaklaştığımız bu dönemde elimden geleni yaptığıma artık inanıyorum. Ve eksiklerimi kapatmaya çalışıyorum. Mesela matematik, AYT matematikte puan lazım. Mantık çalışmam lazım. İşte logaritma, dizeler bilmem ne bıdı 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 bir sürü konu var. Keza aynı şekilde coğrafyada da aynı şekilde. AYT'ye daha çok ağırlık veriyorum. Tabii TYT de biraz geri kalıyor. O yüzden TYT'yi ilerletmek amacıyla paragraf ve tabii ki matematiğe ağırlık vermek zorundayım. Geri kalan konuları da işte son tekrar videolarıyla belki halledebilirim diye düşünüyorum. Şimdi sizlerle beraber P vitamininden çözeceğim. Normalde söylemedim mi ya? Of, çok karışık video sıklıklarım bu ara. Paragrafı ilk adım kitabını çalışıyordum. Ben bu kitabı yarıladım. Ama bir şey diyeyim mi? Bazen çok kolay sorular bile bana çok çok zor gelebiliyor. Bir de aynı konudan 30 soru çözmek açıkçası birazcık sıkıcı yani. En azından burada farklı farklı tarzda sorular var ve biraz daha zorlayıcı sorular var. Benim de kendimi zorlamam gerekiyor. Çünkü paragraf geçen sene belki biliyorsunuzdur girdiğiniz sene sınava felsefe ağırlıklı sorular gelmişti. Bu yüzden kendimi zorlamak adına P vitamininde yarım kalmış testlerim vardı. Deneme 29. İşte 7 tane bugün çözeceğim şimdi sizlerle beraber. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Sıkılmanızı da istemiyorum.
Artık sona geldiğimiz bu dönemde inşallah benimle beraber girecek tüm adayların sınavı çok güzel geçer diyorum. Ve hadi o zaman inatına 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 YKS diyoruz. Mücadelemizin sonuna geldik artık. Emeklerimizin karşılığını almamız o sınava bağlı. Gelin birlikte ders çalışalım. Tabii siz şimdi hızlandırılmış izleyeceksiniz ama olsun. Güç bizde. Hadi bakalım ders çalışalım. Evet, yarım saat oldu. Yarım saattir soru çözüyorum. Toplam 26 soru çözmüşüm bu arada. Öncelikle P vitamininden çözdüm dedim ya. Buradan 7 tane denemeyi çözdüm. Gerçekten Allah'ım sorular o kadar uzun ki. Ay ben alışmışım orada şu paragraf ilk adım kitabında minicik minicik sorular çözmeye. Sanırım kendimi zorlamayı unutmuşum bayağı bir. O yüzden artık bununla devam edeceğim. Artık o da kalsın yani. Burada bayağı zorlayıcı sorular vardı bu arada. Şimdi P vitamini P kısmını çözdüm. Vitamin kısmını 5-10 dakika ara vereceğim. Vitamin kısmını full dinleyeceğim. Çünkü gerçekten çok eksiğim var. Ben daha başlangıçta bu sorular üst düzeydir Allah bilir. Biliyorum yani. O yüzden buraları dinleyeceğim.
No, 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 no. No, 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 no.
Bununla da kalmadım ayrıca Karekök'ten. Ya ikisi de zor var ya. Harbiden hem bu kampüs yayınlarından çözdüm paragraf, hem de Karekök yayınlarından çözdüm. Şöyle TYT paragraf soru bankası vardı elimde. Buradan ne çözdüm? Cümlede anlam ve kavram sorusunu çözdüm. Şimdi bunların yanlışına bak.
Korkmaz videosunda ne olur? Tabii ki İlkdoğu'nun istediği hiçbir şey bir anda gerçekleşmez. Derse oturacağım dedi, Berfin tutturdu acıktım diye. Ben de sabah ağlayan kek yapmıştım. Berfin de Akasya durağını açtı. Ya ders çalışacaktım. Neyse hadi onunla oturmak istiyorum. Şimdi benim de kek yesim geldi değil mi? Allah Allah. Valla böyle olunca gıcık oluyorum ya. Neyse. Selam. Kanka ne yapıyorsun? Kanka Akasya Durağı izliyoruz. Söylemiştim zaten. Evet. Ne yapıyorsun?
Volkan mal bulmamız lazım Volkan. Mamamız bitti. Akşama mal almamız lazım.
He? Ne yapıyorsun kız?
Bir de nereden bulacağız lan manyağı?
Göster bakayım keki.
Arkadaşlar.
Havaya kaldır.
Bunu o taksi durağındaki çocuktan alsan olmaz mı?
Ali Kemal'den mi?
Ağlayan kek.
Mümkün değil.
Ya gül.
Kaçtığımızı fark etmişlerdir bir kere. Durağa gider gitmez yakalayıp onuma teslim
Bak kek güldü, gördün mü?
Evet, tekrardan geri geldim. Değerli İlkdoğu Korkmaz izleyicilere küçük bir tatlı molası verdikten sonra yine masanın başındayım. Yine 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 buradayım. Var ya, yalan yok, şöyle bir boşlasam var ya, öyle boşlarım ki. Ama bu yorgunluk bir günün yorgunluğu değil. Bu yorgunluk 2 senenin yorgunluğu. 2 senenin yorgunluğu.
Çok kolay geçmeyecek açıkçası. Çünkü her sene her sene aynı şey aynı şey, artık bıktım yani, artık sona gelin var ya, şöyle bitse de kurtulsa havasındayım. Ya kurtulmak demeyelim de yani bunu ancak çok fazla yorgun bir insan anlayabilir diyebileyim sizlere. İnşallah YKS'ye girecek değerli arkadaşlarım, sizler benim yaşadığımı yaşamazsanız da şu mezuna kalmazsınız. Yani kimine göre belki mezunluğa kalmak çok eğlenceli geçiyor olabilir ama benim için şahsen 2 senedir de rahatlıkla söyleyebilirim ki hiç de iyi geçmedi açıkçası. Bir akşam saat 9.30'da kafama esti bir coğrafya çalışayım dedim. Açtım Yavuz Tuna Coğrafya kanalını, madde döngülerinden başladım. Şöyle. Yarım kalmıştı zaten coğrafya konularım. Şimdi bugün sizlerle beraber, ay biraz çok sert oldu, bir tık sinirli olabilirim, kusuruma bakmayın. Ekstrem doğa olaylarını da işledim. Neden biliyor musunuz? Ya 6 tane orada net yatıyor. Ve aslında güzel çalışsam, harita bilgim falan olsa 6 net çıkar yani. 6 net ve AYT'de her soru 5, 10, 30 puan orada yatıyor. Benim 200 üzeri her iki sınavdan geçmem gerekiyor ki öğretmenlik üzerine bir tercih yapabileyim. O yüzden yapmam için çalışmam gerekiyor. Hadi gelin lafı çok fazla uzatmayayım. Ben şimdi Yavuz Tuna Coğrafya kanalından en son kaldığım konuyu açıyorum. Bir saat, evet bir saat coğrafya çalışacağım. Hadi bakalım. <laughs> İnadına YKS. Yeter gari yeter. <laughs> Yeter, isteyen herkes kazansın. Evet, bir saati devirdik. Bir saati coğrafya çalışıyordum. Ne çalıştım hemen sizlere de söylemek istiyorum. Farkındaysanız modum biraz daha yerine geldi. Çünkü yapabilirim ya. Herhalde yapabilirim inşallah. Konuları bitireceğim. Bu AYT coğrafyayı bitireceğim. Ekstrem doğa olaylarını bitirdim. Daha sonradan güzel bir şekilde tsunami, kütle hareketleri şöyle görebilirsiniz. Güzel güzel yazdım. Şıkır şıkır. Daha sonradan tabii ki ilk uygarlıklar ve artık Kerzeler problemleri bitti. Bir şey anladık mı? Çok geç kalmışım. Problemleri keşke sene başında çalışsaydım da böyle olmasaydı. Bazen bazı şeyler için çok geç kalıyoruz. Umarım sizler hiçbir şey için geç kalmazsınız. Çünkü çok kötü. Çok yoruldum ama yorgunluğuma değecek ümidiyle tekrar masanın başındayım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tabii ki edebiyat çalışacak. Ne çalışsam ne çalışacağım, çok kafa yordum kendimi. Ha, merhaba, hoş geldin. <laughs> Hemen kaçtı. Evet, biraz daha şimdi rahat konuşabiliriz sanırım. Ne çalışsam ne çalışacağım diye düşündüm. Onu mu çalışacağım, bunu mu çalışsam diye. <laughs> Ya burada var, çok yoruldum. <laughs> Çok yoruldum. Sürekli rehberlik videoları izliyorum.
<laughs> Vallahi şu an otursam ağlarım biliyor musunuz ama asla yok. Ağlamak istemiyorum sizin karşısında tabii ki. Her şeyin güzel olacağım bir de hala içimde. Bir şey diyeyim mi? Galiba ya şöyle kimisi vardır. Bir deneme çözer. Aradan bir ay geçer. 5-10 net artar. Benimki hiç artmıyor biliyor musunuz? Ama sanki benimki var ya tam ucu ucuna yetiştireceğim gibi hissediyorum. Ojelerim nasıl bu arada? Güzel değil mi? Teşekkür ederim şimdiden. Evet öyle işte. Anlatsam burada derdimi anlatsam roman olur. Her neyse. Dedim coğrafya mı çalışsam ne çalışsam. Ya sürekli rehber videosu izliyorum biliyor musunuz? Gri Koç izliyorum, Rüştü Hoca izliyorum. Artık önüme ne gelirse onu izliyorum. Gerçekten böyle bir şey olamaz. O kadar yorucu ki, o kadar yoğun ki. Ama galiba benim şeylerim, konularım da denemelerim sanki ucucuna yetişecek gibi hissediyorum. Sizlerde durumlar nasıl? YKS tayfa. <laughs> Öyle diyorlar ya, YKS'ye girecek öğrenciler, değerli arkadaşlar. Umarım sizlerdeki durum benden 1000 kat daha iyidir. Gerçekten bıktım. Yeter yani, yeter. Her neyse şimdi ne yapacağım? <clears throat> Edebiyatı bitirmek üzereydim. İnat ettim. Şu an var ya aslında hiç çalışasım yok, yalan yok. Ama bir gerçek de var ki çalışmazsam eğer, çünkü az daha dişimi sıksam yapabileceğimi biliyorum. Bu yüzden dayanacağım. Dişimi sıkıp dayanmak istiyorum. Bireyin neredeyim ben ya? Bireyin iç dünyasında esas alan eserlerde Ahmet Hamdi Tanpınar'da kalmışım en son. Onu yapacağım. Ne kaldı sonra? İşte Milli Edebiyat Zevk ve Anlayışını sürdüren. İşte romancılardayım bu arada. Edebiyatı komple bir an önce bitirebilirsem geri dönmek çok çok kolay olacak. Yani video izlemek sorun değil ama bir konuyu bilmiyorsan gerçekten o videoyu izlemek gerçekten senin için çok çok zor olabiliyor. Her neyse hadi gelin beraber ders çalışalım. Gördüğünüz gibi şu anda çok çok fazla <laughs> yoruldum. Hala bitmedi, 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 bitmiyordu. Ama dedim bir kere inat ettim diye. Edebiyatı bitirmeme hem az kaldı. Evet anne, aslında edebiyatı bitirmeme az kaldı ama bugün şu an dişimi sıkarsam eğer, şu anda neredeyim biliyor musunuz değerli takipçilerim? Postmodernizm esas alan romanlardayım. Aslında bildiğim fakat unuttuğum şeyler vardı. Şimdi şu Cumhuriyet Dönemi romanı bittikten sonra sizinle bir şeyler konuşacağım birazcık. Neyse şu anda Haldun Taner'deyim. Birazcık daha dişimi sıkacağım. Bu romanları bitireceğim. Son Cumhuriyet döneminden tiyatro ve öğretici metinler kaldı. 5 dakikalık bir video. Tabii ben onu yazıyorum, 10-15 dakika oluyor. Biraz daha dişimi sıkıp bitirmek istiyorum. Çünkü artık denemelerde bir net artışı görmek istiyorum açıkçası. Net artışı görmemek beni çok çok fazla üzüyor. Tek isteğim 300 puana kadar çıkabilip kendi Mesleğimi yapmam için herhangi bir <laughs> üniversite olur şu anda. Aklımda var bir şeyler aslında ama 300 puana çıkabilmek sadece istiyorum. Başka hiçbir derdim yok gerçekten. Umarım çıkabilirim diye düşünüyorum. Böyle sizinle küçük bir ara vermek istedim. Şu an o kadar var ya, göz altlarım var nasıl mor. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya ama hala yüzüm gülüyor. Gülüyorum çünkü hayallerim çok güzel. Hayallerim o kadar güzel ki. O hayallerin güzelliği zaten şu anda beni bu masanın başında tutuyor. Yoksa niye burada durayım ya, Allah Allah, geçiyor içeride Berfin'le beraber Akasya Durağı izlerdim yani. O içeride Akasya Durağı izliyor. Ben burada ders çalışıyorum. Ama inanıyorum emeklerimin karşılığını alacağım. Bakın şimdiden Cumhuriyet Edebiyatı bitiyor. Son söz sanatlarını bitirdikten sonra edebiyat bitiyor. Düşünün bu devamlılığımı daha 39 gün daha var. Yani edebiyatı kaç kere tekrar etme fırsatım var. Kaldı ki bana edebiyattan da net lazım. O yüzden doğru yoldayım. Keza şu anda coğrafyada da AYT coğrafyaya devam ediyorum. Tarih nasıl bitireyim bilmiyorum. Büyük ihtimalle şöyle bir taktik uygulayacağım. Kampüs yayınlarının geçen seneki son tekrar AYT videosu olması lazım muhtemelen. Oradan eksikleri kapatmaya çalışacağız. Kısaca çok zor bir ay beni bekliyor.
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎるとき息が足りない、涙を雨で洗い流
Evet, zafer <laughs> bizimdir. Cumhuriyet Edebiyatı'nı bitiremesem de şu anki konumu bitirdim ve gerçekten bunun için çok mutluyum. Postmodernizmi esas alan romanları bitirdim. Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenleri bitirdim. Daha sonra bir de bireyin iç dünyasında esas alanlarda çok az bir eksiğim vardı. Onu da bitirdim. Şöyle görebilirsiniz. <laughs> Ve bir şey söyleyeceğim demiştim hani. Edebiyatı bitirmeye çalışıyorum ki hani sizlere zaten ben söylemiştim, matematikte çok hani şu anda sıkıntılar çekiyorum. Ben TYT'yi zar zor beceriyorum. AYT'yi nasıl becereyim? Çalışma süren 3,5 saat. Wow. Başkası için bilemem ama kendim için söylemem gerekirse bu benim için gerçekten müthiş bir süre. Müthiş, müthiş dedim. <laughs> Evet, belki 4 saate çıkarır mıyım? Sanki çıkarım ya. Belki masumiyetten önce birazcık çalışırım. Şimdi Berfitoş'un yanına gideceğim. Ben de onunla beraber Akasya izleyeceğim. Belki bir şeyler görürüz. Ah, kakil de uzayınca böyle mi oluyor? Çok hoşuma gitti. Evet, her neyse dediğim gibi edebiyat şu anda bu şekilde gidiyor. Ayrıca şarjım 5'e indi. Belki kendimi zorlasam tiyatroyu da bitirdim ama başlığı atacağım ki nerede kaldığımı daha sonra unutmayayım. Çünkü geçen hafta mı oldu? Aynen. Geçen hafta yanlışlıkla bir konuyu bir fazladan daha dinlemişim. Neyse, o benim için bir pratik oldu ama olsun. Bu videoyu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma alıp dur.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, aslında YouTube kanalımı ilk açtığım zamanlar böyle bir giriş yapacaktım ama dedim ilk de sonra sen ne yapıyorsun saçma sapan niye böyle kanalıma <laughs> diye, ama böyle bir şey söylemek istedim. Her neyse, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.